Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yine çiftlikteyiz arkadaşlar. Yine bulduğumuz bir fırsatta geldim. Dostlar biliyorsunuz makinenin parçasını göndermiştim İzmir'e. Maalesef gelmedi hala. O yüzden de boğaların yemini de elimizde yapıyoruz. Tabii arkadaşlar biraz daha külfetli oluyor ama yapacağımız bir şey yok. Mecburen bir türlü yapmak lazım. Şimdi arkadaşlar ben burayı size bir söyleyeyim şöyle. Dostlar 4 çuval besiyem var burada şu anda. 2 çuval ayçiçek küspesi var. Toz halde şu siyah gördüğünüz o zaten. Bizim küfelerimiz var arkadaşlar. O küfelerle 2 pancar var. 2 silaj var. Yani baktığımızda 3'er 4'er kilo geliyor ikisi de. Onun dışında 7 balya saman var arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Önce samanı seriyoruz, ıslatıyoruz. Üzerine önce kaba yemleri, en son kesif yemleri döküyoruz arkadaşlar. Daha sonra da arkadaşlarımız onu iki kere çeviriyorlar. Bakın şöyle beraber izleyelim zaten şu anda. Hazır yapıyor kendi. Görüyorsunuz şu anda yemi dağıtıyorlar zaten. Ben de hatta çok konuşmayayım, beraber izleyelim arkadaşlar. <laughs> Bu arada her seferinde de bana <laughs> makine ne zaman gelecek diye de soruyorlar. Evet, şu anda bakın buraya silajı, oraya da pancarı yığmışlar. Kürekli arkadaşlar o şekilde atıyorlar gördüğünüz gibi. Bu arada pancar arkadaşlar 25 kiloluk kalmamış. Top halinde aldık. 500 kiloluğunu 500 liraya aldım. Yani tonu 1000 lira arkadaşlar. Artık zamlarla alakalı pek de konuşmuyorum. Alıştık artık, yapacak bir şey yok. Yani şuna zam geldi, buna zam geldi diye artık sizi de sıkmak istemiyorum. Çünkü <laughs> şu aralar televizyon açsanız zam. Ne dersiniz, nereye bakarsanız bakın zam zam zam. O yüzden çok da artık takılmayacağız onlara. İşimize bakacağız artık satarken de. Ona göre satacağız. Yani ama şu anda mısır silajını da pancar küspesini de arkadaşlar top halinde alıyoruz. Bu arada burada bunu arkadaşlar 90 tane erkek kurbanlığımız yiyor. Bir 5-10 tane de 5-10 tane de arkadaşlar düvemiz var. Daha doğrusu 5-10 tane demeyeyim, 7, evet bir 10 tane falan düvemiz var. Yani 100 hayvanlık arkadaşlar. 100 tane kurbanlığın besi rasyonu bu. Şu an bunu bu şekilde dağıttılar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız ufaktan bir yemek atıştıracaklar sağımdan önce. Daha sonra gelip bunu iki türlü çevirecekler arkadaşlar. O yüzden şimdilik burada diğer yerlere doğru bir göz atalım. Yaparım baba şimdi.
Dostlar zaten şu anda besi yapıldı. Besi yapılalı 2 saat falan oldu. Çok da burayı rahatsız etmeyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi aşağı yukarı yemişler, bir şey kalmamış. <laughs> İleride bir tane suluk basılı kalmış. Islaklık belli oluyor. Çok işlerine girmeden diğer ahıra gidelim bunlar. Yesin içsin yatsın. Tamam. Baba şu ayağın temiz mi ya? Şunların önünü bir şey yapsak mı? Ortada bitmiş biraz sanki.
Şey, böyle böyle böyle.
Evet dostlar, ineklerin de şu an besisi yapıldı. Onlar da sağımı bekliyor. Biz arka ahıra gideceğiz. Benim erkeğim de burada. Koçum. Koçum. Arkadaşlar bu kurbanlık olduğunda minimum bir 900 kiloyu falan bekliyorum ben. Bu bizim her şeyimiz. Diyelim ve arkadaşlar bu tarafa gelelim. Orayı rahatsız etmedik ama burası çekim için daha müsait. Daha fazla hayvanları rahatsız etmeden çekebiliyoruz arkadaşlar. Işıklarımızı da açalım. Evet dostlar, hatta şöyle yapalım. Ben çekeyim. Biz kendi kendimize kilo koyuyoruz ama kendi malımız olduğu için objektif olmayabiliriz belki. Kilolarını siz koyun hatta arkadaşlar. Yani bu sene çok değişik bir sene olacak dostlar. Yani nasıl gidecek, nasıl gitmeyecek bilmiyorum. Ben de şaşkınım biraz çünkü hayvanları ilk aldığımda hiç ben bu şekilde bir piyasayla karşı karşıya kalacağımı tahmin etmemiştim. Ama şu an dostlar mesela geçen gün şöyle söyleyeyim, siz nasıl böyle YouTube'da videolar izliyorsanız mesela biz de izliyorsunuz, sağ olun, Allah razı olsun. Ben de boş zamanlarımda izliyorum, bir göz atıyorum. Bana da videolar geliyor. Hayvan temin edicilerden geliyor, Türkiye'nin her yerinden. İşte Erzurum'dan, Kars'tan, Muş'tan, Ağrı'dan geliyor. Biz Sivaslıyız dostlar. Bilmeyenler vardır diye söylüyorum. En son bir Sivas'tan bir video geldi arkadaşlar. Sivas Şarkışla'dan. Satıcı şey yazmış altına. 450 kilo yazmış. <laughs> Çiftine de arkadaşlar 37 bin lira para istemiş. Biliyorsunuz herkes yapıyor. Yani 450 diyorsa o hayvan 400-420 kilo civarındadır. Millet malının üzerine 20-25 kilo koyar. Normaldir de, ona bir şey demiyorum. Yani ama dostlar yani baktığınız zaman 400-420 kilo danayı şu anda, hadi o çiftin 37 dedi, biz 35'e aldınız farz 17,5'a alacaksınız. 17,5'a alacaksınız. Var önünüzde 5-6 ay. Minimum kesimi, yemesi, içmesi, çoban masrafı vesaire 25 bin liradan aşağı mal etmeyeceksiniz ve bu hayvanı satacaksınız arkadaşlar. Yani cidden gözüm korktu.
İyi ki erkenden hayvanımızı temin etmişiz dedim. Çok emek verdik, çok zorlandık bu sene ama bu piyasayı gördükçe arkadaşlar gerçekten iyi ki diyorum dostlar yani. Bu arada videonun başında dediğim gibi yani hayvanları çekerken siz de hayvanlara bakıp ufaktan bir kilo koyabilirsiniz. Ben videoya bakıp hayvana pek kilo koyma taraftar değilim aslında ama bu da bizim kendi aramızda bir aktivitemiz olsun arkadaşlar. Koyun yani, bakın edin. Ben bayağı toparladıklarını düşünüyorum. Tabi aralarında biraz daha zayıflar falan da var. Ama dostlar inşallah istediğimiz seviyeye geleceğiz. 15 gün içinde bir besi rasyonunda falan bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Şu anda 6 kilo civarı kesif yemiyorlar. Onu 7 kiloya çıkartacağız. Çünkü bu Mayıs'a kadar hedeflediğimiz kiloya ulaşmaları lazım arkadaşlar. İnşallah da ulaştıracağız. Neden Mayıs diye sorarsanız dostlar, biz kendi yerimize satıyoruz hayvanımızı. Hemen o arada mesela bakın şu bayağı bir geriye doğru salını yapmış. Bayağı açmış, toparlamış. Evet, bu bir 600-650 görür. Bu da aynı şekilde. Dostlar biz kendi yerimize satıyoruz ve biz biraz erken başlıyoruz satışlara. Ramazan bayramı bittiği anda bizim satışlarımız başlıyor arkadaşlar. Hemen telaşımız başlıyor. Ve devam ediyoruz. Bu yüzden bizim malımızın erkenden kendini göstermesi gerekiyor. Ben bunu daha önceki videolarda da söyledim. Ama sürekli yeni izleyiciler geliyor. Onlar için söylüyorum arkadaşlar. O yüzden de biz biraz erken besi rasyonunu arttırıp biraz erkenden hayvanları besiye sokup kafamız rahat etsin istiyoruz. Bakın şurada da şöyle danalarımız var. Bir 15 tane dana burada var arkadaşlar. Burası bizim tek sıra bir ahırımız. Hatta geçen videoda söylemiştim bu kilo almayanları buraya çekip özel bir şeyler yapacağım diye. Arkadaşlar burada aslında daha az hayvan vardı ama zincirini kopartanları falan direkt buraya aldık. Video çekim için çok uygun değil ama şöyle gösterebilirim. Hatta şunu göstereyim size. Geçen demiştim 2 tane hayvan aldım diye. Diğer siyah da burada arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size. İkisini 20 bin liraya almıştık. Arkadaşlar diğer siyahımız da bu. Koçum. Dostlar şu anda kaç kilo derseniz yaklaşık 350 kilo civarındadır arkadaşlar. Bunu da 9.000 liraya aldım. Şöyle gösterelim. Kapak sorunu yok arkadaşlar. Açtık, baktık. Doğum şeyleri elimizde. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet iyi. İyi de fiyat aldığımı düşünüyorum. Genel piyasayı görünce arkadaşlar. Komşumuzdan aldık buradan zaten. İşletmeye kazandırdık. İnşallah bizim için hayırlı olur. Dediğim gibi bence 350-360 kilo civarındadır. 9.000 liraya da işletmeye dahil ettik arkadaşlar, aldık. Buraya gelmişken şöyle bunları da gösterelim. Bakın bu arkadaşlar geçen sene bundan bende vardı bu cinsten. Çok gelişecek. Beraber takip ederiz. Şu arkalarına bakarsak bunlar da arkadaşlar açtı. Dediğim gibi bu ahır video çekmek için çok müsait değil.
Ama dostlar biz yine de böyle bir göz gezdirmiş olalım. Dostlar durumlar böyle. Şu andaki tek sıkıntımız şu makine. İnşallah makineyi yaptırıp hem işçilerimizi rahatlatmak istiyoruz. Hem de hayvanların bir an önce daha fazla randımana girmesini istiyorum. Çünkü rasyonu arttırmak için de makineyi bekliyorum arkadaşlar. Makinelerden sonra işte o makine yapıldıktan sonra inşallah birer kilo, yani baktığımız zaman günlük 2 çuval daha gireceğiz arkadaşlar yeme. İnşallah toparlarlar. İnşallah daha iyi hale gelirler. Dostlar yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Video yüklediğimizde haberiniz olsun sizin de. O kadar emek veriyoruz. Siz de bu kadarını yapın artık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Görüşmek üzere. Bu arada dediğim gibi kilo tahminlerini yazmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.